Hakiye Hanım kimdir? Füreya Koral'ın annesi ne zaman öldü? Şakir Paşa ailesinin merak edilen üyelerinden Hakiye Hanım kimdir? Şakir Paşa ailesi son dönemin en çok takip edilen dizilerinden birisi, gerçek bir hikaye sahip olan dizi Osmanlı'nın en önemli ailelerinden birisi olan Mehmet Şakir Paşa ailesinin öyküsünü anlatıyor. Dizide yer alan Hakiye Hanım karakterinin hayatı merak ediliyor. Peki Hakiye Hanım kimdir? Osmanlı'da önemli görevlerde bulunan Mehmet Şakir Paşa'nın aile öyküsünü anlatıyor. Şakir Paşa ailesi Cevat Şakir Kabaağaçlı, Füreya Koral, Aliye Berger, Fahrelnisa Zeid gibi Türk sanat ve edebiyat dünyası açısından önemli isimleri barındırıyor. Ailenin en büyük kızı olan Hakiye Hanım ise merak edilen kişiler arasında yer alıyor. Peki aynı zamanda Füreya Koral'ın da annesi olarak bilinen ailenin en büyük kızı Hakiye Hanım kimdir? Hakiye Hanım'ın doğum tarihi hakkında net bilgiler bulunmasa da bin sekiz yüz doksan üç yılında doğduğu bilgisi yer almaktadır. Ancak Mehmet Şakir Paşa'nın en büyük kızı aynı zamanda Cevat Şakir Kabaağaçlı'dan bin sekiz yüz doksandan sonra doğan çocuğu olduğu bilinmektedir. Türkiye'nin ilk seramik sanatçısı Füreya Koral'ın da annesi olan Hakiye Hanım'ın eşi İstiklal Madalyası sahibi Türk asker Mehmet Emin Koral'dır. Kaynaklarda yer alan bilgilere göre Hakiye Hanım, Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi Latife Hanım'ın yakın arkadaşıdır. Atatürk nikah törenine eşi Mehmet Emin Koral ile birlikte katıldığı bilinen Hakiye Hanım, Birinci Dünya Savaşı yıllarında gönüllü hasta bakıcılığı da yapmış, daha sonra İstanbul Belediyesi'nde meclis üyeliği yapmıştır. Hakiye Hanım kimdir? Hakiye Hanım, doğum ve ölüm tarihi hakkında kaynaklarda net bilgiler yer almıyor. Ancak Nacide Berber'in Eteklerinde Kuşlar Taşıyan Kadın, Süreyya Koral adlı kitabında Hakiye Hanım'ın bin sekiz yüz doksan üç yılında doğduğu, bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde vefat ettiği bilgisi mevcuttur. Eğer kaynakta yer alan bilgi doğruysa Hakiye Hanım ne zaman öldü sorusunun yanıtı bin dokuz yüz yetmiş bir olacaktır. Hakiye Hanım hakkında en çok merak edilen detay eşinin isminin kim olduğudur. Meh- Mehmet Şakir Paşa'nın kızı Hakiye Hanım, bin sekiz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğan Türk asker olan Mehmet Emin Koral ile evlilik yapmıştır. on dört Mart bin dokuz yüz tarihinde Topçu İstihkam Harp Okulu'nun topçu sınıfına giren Koral, bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle Harp Akademisi'nde ise bin dokuz yüz beş yılında yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'na katılan Mehmet Emin Koral, on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Türk Kurtuluş Savaşı'na katılmak amacıyla İnebolu'ya gelmiştir. birinci Ordu Kurmay Başkanı on sekiz Tümen Komutanı olarak görev yapan Koral, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Mirliva rütbesine terfi ederek paşa oldu. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İzmir'e ilk gelen komutanlardan birisi olan Koral, bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde emekli oldu. on iki Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde İstanbul'da vefat eden Koral, Büyükada'ya defnedilmiştir. Mehmet Emin Koral aynı zamanda ilk Türk kadın seramik sanatçısı Süreyya Koral'ın babasıdır. Süreyya Koral iki Haziran bin dokuz yüz on tarihinde Büyükada'da doğdu. Türkiye'de çağdaş seramik sanatının öncülerinden birisi olan Koral, Mehmet Emin Koral ve Hakiye Hanım'ın kızı olarak dünyaya geldi. Mehmet Şakir Paşa'nın torunu olan Süreyya Koral, Notre Dame'de Sion Kız Lisesi'nde eğitim gördükten sonra bir süre İstanbul'da Üniversite Edebiyat Fakültesi'nde eğitim gördü.
Füreya Koral yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde vefat etti.